Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yılın Güvenilir Tiny House markası ödülünü almak üzere sahneye İda Tiny House adına firma sahibi ve mimar Serdar Tarakçı'yı davet ediyoruz.
Sayın Tarakçı geliyor efendim. Serdar Tarakçı. Firma sahibi ve işin uzmanı aynı zamanda. Teen House.
Öncelikle bu değerli günde bizlere ödül veren bu organizasyon firmasına teşekkür ediyorum. Veysel Bey'e, Ratel Medya'dan Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Ceyhun Beyciğim, ödülü teslim edebilirsek.
Teslim edeceğim de Veysel Bey'e bakıyorum. Kadir kıymet biliyorlar mı diye bak. Evet, oradalar. Biliyorlarmış, tamam. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.